Bodrum Yalıkavak Marina'dan merhaba. Karşınızda yeni B M W beş serisi. B M W beş serisi bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana tüm dünyada sekiz buçuk milyonu aşkın sürücünün yol arkadaşı oldu ki ben de bu şanslı sürücülerden biriyim. Burada yedinci neslini gördüğünüz otomobil daha ilk bakışta B M W'nin geleneksel tasarım unsurlarıyla ön plana çıkıyor. Bunlardan ilk dikkat çekeni geçmişi bin dokuz yüz otuz üç yılına uzanan böbrek ızgaraları. Her yönüyle daha belirgin hale getirilen ızgaraların çevresinde tek parça çerçeve yer alıyor. L formlu çiftli aydınlatmalara sahip ön farlar geleneksel B M W far tasarımının yeni yorumunu temsil ediyor. Genel olarak bakıldığında yeni B M W beş serisinin ön bölümündeki bütünlük ve incelik duygusu bir lüks saati anımsatıyor. Bernina Gri gövde rengi yeni B M W beş serisi için hazırlanan dört yeni renkten bir tanesi. İsmini İsviçre'deki bir dağ geçidinden alan bu renkle otomobil bir süper yat marinasında bile tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Özellikle gövdenin yan kısmındaki hatlar bu rengin ışığın açısına göre farklı etkiler yaratmasını sağlıyor. Arka kısımda aydınlatma grubunun L formlu grafikleri ve üç boyutlu yapısı ön plana çıkıyor. Bu bölümün genişliğini vurgulayan yatay tasarım hatlarının ve çiftli egzoz çıkışlarının da katkısıyla otomobili arkadan izlemek büyük bir keyfe dönüşüyor. Yeni B M W beş serisinin güncellenen kabininde yedinci nesil iDrive işletim sistemi ile Live Cockpit Professional ve on iki nokta üç inç ölçülü kontrol ekranı teknolojik bir etki yaratıyor. Teknoloji demişken sürüş asistan sistemlerinin geliştirildiğini eklemeyi unutmayalım. Spor direksiyon, sürücü ve otomobil arasındaki etkileşimi güçlendirirken yenilenen bazı yüzeyler ise kabinin genel olarak daha ferah ve lüks hissettirmesini sağlıyor. Sportif Business Sedan'ın zirvesini temsil eden değişimin lideri yeni B M W beş serisi lüksü rafinelik ve bütünlükle harmanlıyor. Bu deneyimi bizzat yaşamak için sizleri Borusan Otomotiv yetkili satıcılarına davet ediyoruz.